Merhabalar diyelim. Bu Merhaba. sefer de Berdan Bey, Dilara Hanım'dan başlayacağız. Dilara Hanım neler söyleyeceksiniz? Berdan Bey bu oyunculuğu karşısında marjinal bir ee, ağayı canlandırıyor aslında. Daha izlemedik hepsini. Evet, izlemedik hiç. Fragmanlar izlemedik. Sen geldin bile. Çok yoruldum zaten. <laughs> Sırf izlemek için geldim. Çok heyecanlıyım ben de. Çalışıyor kendisi. Göz asgari ücreti. Bu aranızda galiba bir eski var. Hayır biliyorsunuz Diloş e, İngilizce öğretmeni. Evet. E, özel bir kolejde çalışıyor. Vakti de çok olmuyor. Bugün bizim için geldi bize. Ya. Evet. Benim için geldi evet, Ben de merak ediyorum. Hiç izlemediniz. Evet. Evet. Aşiretin İngilizce öğretmeni yoktu aldık. O, onu soracaktım yani ben. Işte. Aşiretin İngilizce öğretmeni yoktu dediniz aldık evet, dediniz. Evet biz de aldık işte Bitti. Resmiyeti artık ne zaman konuşacağız? Hepsi resmi zaten. Hepsi, her şeyi resmi ki. diyorsun abi. Peki abi. Siz bilmiyorsunuz. <laughs> Bizden gizli mi oldu? Ee, her şey oldu, bitti. <laughs> abi hemen şunu da soralım. Oyunculuk bir yana olsun, şarkıcılık bir yana olsun ne evet. çıkarttığın markada bir yana olsun. Arkadaşlar hepsi tabii ki ayrı ayrı işler istiyor. Evet. Kozmetik sektörü sonuç itibariyle ham maddesini üretiyoruz Mardin'de. Türkiye'de sadece Isparta'da gül ve gül yağı üretilirken suyu. Biz bunu Mardin Mezopotamya'ya taşıdık. Şu anda da Mardin'de gül üretimi devam ediyor. Ayrıca Berdan Mardin markasının bütün dünyada patenti var. Ve franchising vermeye devam ediyor. Berdan abi biz hala aklımız bir öncekinde kaldık. Her şey resmi oldu dedin ama... <laughs> oldu işte diyorum işte. Oldu bizde. Şimdi manşetler manşetler atılınca da sıkıntı evet. olmasın. <laughs> Yok, ben de İbrahim abi gibi yaparım. Film güzel oldu. <gülüyor> <gülüyor> İbrahim Bey'in o e, esprisine ne diyorsunuz Berdan Bey? Ya şaka. <laughs> Bir Nisan yapmış İbrahim abi. Ben Nisan, Nisan falan Mayıs dinlemiyorum. Oldu bitti. Oldu bitti. Evet. Evet. Hanım siz ne diyeceksiniz? Her şey oldu diye mi geldi Aynen. yoksa? Yapmıyorum. <laughs> Abi oldu bitti artık kaç yani bir buçuk seneye evet. geçti beraberiz ve olup bitmesi lazımdı zaten bizde de oldu bitti hanımla tanıştırayım <laughs> yani, o, o zaman, zaman başlıklar, tanıştırayım. başlıklar hazırlandı artık Hiç sorun değil yani sonuç itibariyle e, herkesin kendine özel tabii ki bir, bir hayatı var ama bizim tabii ki birlikteliğimiz biraz daha uzun süredir evet. birbirimize yakıştığımızı ve birbirimizin ruhuna hitap ettiğimizi zıt olduğumuzu kavga ettiğimiz zamanlar da oluyor tabi olmuyor değil yani her zaman şey değiliz yani böyle canım cicim değiliz o zaman biraz da görünmeyen e, yüzünüzü soralım kavga Çok ettiği şey zaman Berdan Bey nasıl oluyor? meslek gerekli olur. Abi şu an hep bir aşiret filmindeyiz. <laughs> Diğer ki aşiret filmini Bilal Kalyoncu çekerse İngilizce öğretmeni lazım olursa Dilara'yı oynatacak inşallah. Her şey hazır diyorsun. Peki evet. efendim çok teşekkür ederiz. o zaman hayırlı abi. olsun. Teşekkür, teşekkür ederim.